Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber The Until Fun adlı korku oyununu oynayacağız. Bakalım nasılmış göreceğiz. The Until Fun. Evet, böyle bir şey. Direkt play diyerek başlayalım. Siz de aşağıdan abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben aşağıdan e, çevirisini yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Claire adlı karakter konuşuyor. Evet, geçtik burayı. Tıp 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 tıp. Oh.
Oh. Ne bakıyorsun lan?
Peki peki. Bir davetsiz misafirimiz var gibi görünüyor.
Allah Allah. Öyle mi olmuş? Neredeyim ben? Ben öldüm mü? Diyor bizim adam. Evet. Ee, çok garip bir yerdeyiz. Şu anda yürüyorum. Aa, ayaklarımız gözüküyor lan. Gidiyoruz bakalım. Gökyüzüne bakın ne kadar değişik lan. Evet, önümüzde bir kilise gibi bir yer var. Güneş adam.
Güneş adam. Bam diye jumpscare çıkıyor değil mi?
Işık sana dokundu. Ama onu anlamaya asla layık olmadın. Şimdi seni tüketiyor. Adım adım.
What is happening? Ne oluyor? Adamlara bak lan. Neyse şuradan hızlı.
Kesur sus, ağzına tükürmeyeyim.
Evet. Tablolar var burada değişik değişik. <laughs> Tablolara bak. Selamünaleyküm. Bura açılmıyor. Bura açılıyor. Tamam. Burada bir şey var mı? Bir şey var mı burada? Arkadaşlar yakında webcam de alacağım. Ee, çünkü telefonun kamerasıyla çekiyorum. İrun webcamle yapıyorum. Yani bok gibi oluyor. Bunun da farkındayım. En yakın zamanda webcam de olacaktır. Şimdi nasıl söyleyeyim? Bu ne diyor? Biz bunu niye alamıyoruz lan? Oy oy oy. Ben bunları mı okuyacağım anasını satayım? Yürü git. Hey, bana bunu ver. Nasıl açacağız ki bunu? Neyse dur, başka yere gidelim bakalım. Aa. Anahtar almaya gerek kalmadı. Bakalım. Soldan gideceğim. Açılmıyor değil mi?
Açılıyor.
Hayret. İnşallah doğru yerden gidiyoruzdur. Bu kapıdan da girdik. Evet. Bu güneş adamın kafası var burada ve kapı kilitli. O, buradan girdik. Ben aynı yerlerden dolaşıyorum galiba, değil mi? Aynen, aynı yerlerden dolaşıyormuşuz arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. E ne yapacağız? <laughs> Bunlardan arasak çıkar mı ki? Yani bakmıştım. Gördüğünüz gibi sizde. Bir bok yok.
Aa buradaymış lan. Abi gerçekten mi ya? Beni buna niye uğraştırıyorsun ya? Gerizekalı oyun. Burayı açmıyor muyuz oğlum? Evet, güneş adamın kapısını açacağız değil mi? İki, her iki yerde aynı yere gidiyor zaten.
Ses geliyor.
Ay bu güneşin olayı ne? Burada değişik değişik semboller var. What is this? Bu nedir? Tabak kanka. Yok tabak değil. Bir güneş.
Burası eski kurban odası. Bana boyun eğmeyenler cezalarını çekmek üzere yavaş yavaş kurban ediliyorlar. Senin varlığına öfkeleniyorlar. Onları görebiliyor musun?
Oo, oo! Ananı satayım senin.
Hmm, git git git. <laughs> Abi harbiden ne oluyor ya? Bu adamlar niye benim üstüme koştu?
Olayınız lan sizin. Olayınız ne? Sokuklar.
Baba baba diz çökmüşler bir daha. Bunlar ne yapıyor burada diyor.
Ben Nikteryan'ım.
Niktarium mu?
Ben bu alemin yaratıcısıyım. Işığın bekçisiyim. Ve sen sadece bir davetsiz misafirsin. Ama endişelenme Ethan. Yakında rolünü anlayacaksın.
Senin ben var ya. Oo evet. Ormandayız beyler. Oyun niye kasıyor? Oyun niye kasıyor lan? Müzik çalıyor arkadan. Abi çok değişik bir oyun ya.
Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abi bu ne? Hava kararıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Gitgide kararıyor. Mezar taşları evet çok güzel. Harika.
Kaderini kabul et Eden. Seni ölümden sonra alevlerden kurtarabilirim. Karşılığında sen de benim hizmetkarım olacaksın.
Bu adam ruh hastası. Hayır. Asla ölmeyeceğim diyor.
Ne yazık. Seni zorla götürmek zorunda kalacağım.
Allah Allah. Ne kadar değişik ya.
Kan var burada. Bu ne abi?
Totemleri yok edin. Bu sizi uzun süre durdurabilir ve bu dünyadan ayrılıp uyanmanız için bir şans olacaktır.
Evet bence de. Kanları takip edeceğiz. Tabii, tabii ki de ne yapacağız? Hay ananın ya. yedi tane bundan mı bulacağız? Ciddi misin ya? Slenderman'e döndük anasını. Slenderman. Bunlardan kaçacağız tamam. Evet bu lavuktan kaçmaya çalışacağız. Arkamda hala. Ama nasıl kaçacağım ki ben bundan? Bu arkamda beni kovalıyor. Hocam kaç kaç kaç. Ölürsem nereden başlayacağım? Bir tane daha var değil mi? Hayır. Buraya geldim. Burası geldiğim yer. Aa gitti. yedi tane bulmaya çalışacağız. Çok güzel. Ne güzel abi.
O- Ya yine mi?
İzin ver de şunları bulayım ya. Evet. Şey gibi yapmışlar bunu arkadaşlar. Hani Shrek'in oyunu vardı ya. Şeyi topluyorduk. Soğan. Soğan toplayana işte topladıkça hızı artıyordu. Galiba öyle bir şey olacak. İki. İkinciyi bulduk beyler. Aha dört. Al artık. Bak bunu da bulduk. Bayağı hızlanacak ama.
Ananı sat. Arkamdaymış. Aa, git. <laughs>
Görmedim. Sen benim gideceğim yerlerde niye duruyorsun? Geliyor. Allah kahretsin geliyor kaç. Geliyor arkadaşlar. Entrika mıydı adı? Neydi? Entrikacığım ben oraya gidebilir miyim? Ananı satayım. Adam geliyor. Adam geliyor kaç. Kaç ananı satmayayım. Hala arkamda mı? Yok. Evet arkamda. Sesi geliyor. Aa orada bir şey mi var? Evet. beş oldu. Hadi bunu başarabilirim. Gelme git git git. Buraya gelmiş miydim? Çok güzel. Son bir tane beyler. Son bir tane beyler bayanlar. Beyler bayanlar hanımefendiler son bir tane kaldı. Hadi NOPİEE bunu yaparsın. Haydi NOPİEE haydi NOPİEE haydi.
Olur mu hiç? Olmaz tabii ki de.
Evet, çok güzel. Aa, geliyor.
Gelme kanka, git. Allah için gelme, git. Bir tane kalmış, git. Allah kahretsin, gidilmiyormuş. Ben buraya gittim değil mi? Evet.
Oyun durmuyor. Geliyor adam.
Geliyor. Yani başka nereye gitmemiş olabilirim ki? Şimdi de bu koşuyor. Aha! Dur lan! Aldım.
Aldım. Oh, oy oy oy.
Sen ciddi misin? Gerçekten buraya mı koydun ya? Yüzüm aydınlan lan. What is takes place now? Oh. Aa. Oynatıyoruz lan. Çalan müziğe bakın. <clears throat> Müzikler güzel bu arada ha. Vallahi iyi. Ee, bu kadar mı?
Totemleri yok etmenin beni yeneceğini mi sandın? Ben sadece seninle oynadım Eden. Sana iki seçenek sunacağım. Ya kölem olursun ya da kurban edilirsin ve sonsuza dek yanarsın.
Kendini feda et. Ha, şimdi arkadaşlar bir seçim yapacağız. Ya bu Nick Toron, Nick Tarion'a da katılacağız. Ya da kendimiz ona kurban edeceğiz. Ya da feda edeceğiz ya da. Nick Torion'a katılacağım arkadaşlar. Evet, bunu yapacağım. Ve biz de artık ona katıldık ve onlar ondan olduk. Yani bu gördüğümüz siyah adamlar gibi olduk galiba.
Hoş geldin Eden.
Evet, bakın biz de onlar gibi olduk. Ama var ya, oyun harbiden şaka maka çok güzel.
Tebrikler.
Ay, oyun güzeldi gerçekten. Eğer feda etseydik kendimizi ne olacaktı onu da göstereyim hemen size. Evet, adam burada kendini feda ediyor. Bakalım ne oluyormuş. <clears throat> Oo, evet. Buraya yatırıyoruz arkadaşlar. Burada gömmüş olduğunuz yer vardı yani.
Diyor şimdi işte seni ateşte yakacağım. Evet, böyle bitiyormuş. Görmüş olduğunuz gibi. Oyun gerçekten güzeldi. Yani farklı bir e, hikaye, bir değişik, gerçekten beni içine çekti oyun. İnşallah bu oyunun bir şeyi daha çıkar. Oynarız bunu da. Yeni çıkmış zaten bu oyun. Until Unlit Sun diye. Ee, psikolojik bir korku oyunuymuş bu. İki tane sonu var zaten. İlk sonunu yaptık gördünüz. Ee, diğer sonunu da gösterdim daha demin. Ee, videomuz bu şekildeydi. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp e, kanala abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.